Günaydın. dokuz Nisan Pazar, saat altı elli. Bugünkü turumuz sahile doğru olacak. altmış kilometre gideceğiz, sonra döneceğiz. Toplamda yüz yirmi kilometre. Şu an hava biraz ısırıyor. sekiz derece civarında. Ama öğlene doğru güneş açacak ve ısınacak diye bekliyoruz. Bakalım nasıl olacak turumuz. En yakından gelenler niye en geç geliyor?
Vallahi öyle oluyor.
<laughs> Günaydın.
Günaydın. Evet. Sabah turumuza çıktık. Sabah kalktım. İlk karşılaştığım kişi. Evet, burada.
<laughs> Ee, en geç biz gidiyoruz.
Öyle az solistler en son çıkar.
Evet. Yine kışlıklar giyinmiş. Kışlıkları giymişler. Abi ne yaptınız ya?
Bacaklara bak.
Ne yaptın sen bugün ya?
Bu ne ya?
Aşağıda.
Abi.
Bu ne?
Hacı Bekir.
Ne yaptın?
Hmm.
Günaydın abi.
Çok kalın giyinmişsin.
Ne haber?
Abi.
İyidir abi sen.
Bak delikanlı gibi adam <laughs> adam yattı.
Abi gençler belli ediyor kendini ya.
Sanki, sanki dalışa gidiyorlar.
Abi
Hale bak ya.
Uygar'cığım, ne haber?
Abi günaydın.
Avcılar yokuşunu ini-, iniyoruz. Pazar olmasına rağmen bayağı bir trafik var. İlginç. Evet, Florya Flying. Aa, spor salonu olmuş eski kafenin olduğu yer. Şurası kafeydi. Uçakları seyrediyordu. Uçaklar kalkınca demek ki adam battı.
Aynen.
Evet, Dolmabahçe'ye geldik. Hava açacak diyorlardı ama hava açmadı. Serin ve acayip bir kafa rüzgarı var.
Açar açar. İleride açıyor.
Selçuk abi ileride açacak diyor.
Yağmur yağmazsa iyi abi.
Yağmur yağmaz ya.
Biraz sonra Nuri abi buradan uçarak geçer. Belki de.
Ama çok güzel antrenman oluyor abi.
Efendim? Neye?
Yaza diyorum çok güzel antrenman oluyor.
Umut, burayı hatırlıyor musun?
Efendim? Nereye?
Buraya Deniz sen ben giderken nasıl yağmur başlamıştı.
Ne oldu burada? Ha, burada başladı değil mi?
Sonra bir yerde durduk da nerede durduk?
Yokuşta durmuşsun. Yokuş. Bir geçtiğimiz yokuşta.
Yavaş, dikkat dikkat. Of, rüzgara bak.
Dönüş yoluna geçtik. Hava bir türlü açmadı. Ama olsun. Şu anda neredeyiz?
Umut'cum, ne haber?
Efendim? İyi, senden ne haber?
Eyvallah, sağ olasın.
Rüzgarı arkamıza aldık, rahatladık biraz.
Evet ya. otuz beş kırk var.
Evet. Giderken sürekli kafa rüzgarı yedik, dönerken şimdi rahatız.
Ama yine draftasın, yine draftasın.
E ne yapalım abi, bizim de işimiz bu. <laughs>
Sıcakta, güneşte terleyip bisiklet kullanmaya yapıyoruz.
Evet.
Ya kardeşim, niye basıyorsun bu kadar kardeşim?
Ersoy ne oldu? Yoruldun mu?
Niye basıyorsun bu kadar ya?
Yoruldun mu kardeşim? Gel.
Ne geldi?
Sürüş mü? Herhalde ya.
Gel gel selfie yapalım gel.
Abi çıtır bir tur yaptık yüz on K.
Çok güzel bir tur oldu. yüz on K, yirmi sekiz ortalama. Çok güzeldi.
Aslında Avcılar yokuşuna çıkmadan kapatacaktık.
Yok o zaman olmaz olmaz, gerek yok.
Orada otuz. <laughs> Ama antrenmanım bitmişti benim.
Ya bizim kimseye avarajımızı gösterecek, öyle bir havaya atacak ihtiyacımız yok. Bizim antrenmanlarımız ortada.
Mahmut nerede ya? Mahmut'um ya.
Mahmut.
Kankam ya.
<laughs>
<laughs> Nasıl kapattı Strava'yı yokuş çıkmadan? <laughs> Ulan ne adam ya. Özlettin Mahmud'um.
Vallahi, vallahi Ferdi ne oldu Ferdi ya?
Ferdi.
Fer, bir bana tutsana şunu, Ferdi'ye bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Bana tut, bana bana.
Tamam. Sana tutuyorum zaten.
Ferdi ne yapıyorsun kardeşim sen? Ya niye basıyorsun, önden gidiyorsun? Ondan sonra yeni kapıdan dönüyorsun. Yapma gözünü seveyim, gel beraber gidelim. Tamam bak saat kaç olmuş, bak saat kaç oldu.
Yok abi.
on bir buçukta evde oldum.
Tamam hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Geç.